Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere bir anda iş yaparken boşa düşen silikon tabancası tetiğinin tamirini ve onarımını göstereceğim. Bunu bir sökelim. Ee, bunu da şöyle silikonu çıkartmak isterseniz şöyle çevire çevire bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Sonra şu mandalı kurtarın arkadaşlar. Bu şekilde bunu da aldınız ve burada bunun iki, üç, dört, beş, altı tane e, sıkan vidası var. Bu vidalarından başlayalım sökmeye, bakalım karşımıza ne gelecek. Evet, altı vidayı da gevşettik. Herhalde hepsini gevşetmişizdir. Evet. Tabancamızı söküyoruz. Ve gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, işte arızası burada. Herhalde kırık, çıkık, kırık değildir, çıkık diye tahmin ediyorum. Bakın şimdi yakından göstereyim ben size. Evet, bu şekilde yakın çekime geçelim. Bakın arkadaşlar, tetik basmamasının sebebi bakın. Tetik böyle gidiyor, geliyor. Şu. Şu. Şöyle göstereceğim. Bakın tetik bu. Bakın. Tetik yuvasından çıkmış arkadaşlar, bakın. Silikon tabancamızın iç görüntüsü bu arada. İç görüntüsünü de görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, daha önce silikon tabancasının içini görmemiş olanlarınız varsa bu şekilde gösterip de yardımcı olalım. Burada açma kapama anahtarı, e, açma kapama anahtarının e, giden kabloları, rezistanta giden aç kapa e, kabloların devamı, silikon tabancasının girişi ve rezistant kısmı, uç kısmı çıkış. Ve buradan da yaylı bu mandalı tetiği basmamıza yarayan bakın şu kısım, şu kısım şuraya geliyor bu şekilde ve bu dayatma, bu da buraya geliyor bu şekilde ve şuradan gördüğünüz gibi şu an şu mandalın kendisi buradan çıkmış arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Şu mandal yuvasından çıkmış arkadaşlar. Başka hiçbir sorunu, arızası yokmuş. Çok şükür ki kırık değilmiş en azından. Sadece yuvasından çıkmış. Bunu yuvasına takıyoruz. Bu şekilde yuvasına taktık. Bakın mandal şimdi tekrar buradan da çıkmış. Bakın şuradan da çıkmış. Yayı da çıkmış yerinden şimdi. Biz oynatırken çıktı herhalde. Evet, yayını da yerine taktık. Ve bu şekilde mandalımız tekrar, silikon tabancamızı tekrar bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar kullanacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani hemen bunu bir kenara kaldırıp atmadık. Şu kızak yatağı var. O kızak yatağını oturtmayı unutmayın. Ona göre e, kapağını kapatın tekrar. E, bu da bizim acemiliğimize geldi. O yüzden e, acemilikte böyle işlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde Yuvaya oturtmak suretiyle, evet, gördüğünüz gibi kendiliğinden yuvaya geçti, oturdu. Evet, tetiğimiz, evet bakın o kızağı oturttuktan sonra bu şekilde silikon e, ileri itme görevini yapıyor bu kızakta arkadaşlar. Ona göre oturtunuz. Oturttuktan sonra sıkma işlemlerimize geçebiliriz. Evet. Bu şekilde altı vidasını da sıktık ve silikon tabancamız tekrar aktif hale geldi. Şöyle şuradan iğnesini şöyle taktığınızda şuradan da gerdirmek suretiyle bu şekilde. Evet. Silikonunuzu da böyle veriyorsunuz arkadaşlar. Ve tekrar ısıtıp tekrar işlevine devam etmesini sağlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, silikon tabancasının tetik mekanizması ile alakalı tamiri de bu şekilde mümkün. Görmüş olduğunuz gibi eğer başınıza böyle bir hal gelirse lütfen tabancanızı hemen kenara e, atmayın. İşe yaramaz diye bir yenisini alıp da boşu boşuna masraf etmeyin. Sizler de bir tornavida yardımıyla bu şekilde silikon tabancanızı açıp e, içindeki arızayı görüp giderebilirsiniz. Basit işler bunlar. O yüzden böyle işlere meraklı olun biraz diyorum arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Saygılar.